Herkese merhaba. Kripto Hocam kanalına hoş geldiniz. Kanalımda sizlere kripto paralar, kripto para borsaları, kripto para madenciliği ve teknik analiz hakkında öğretici videolar yayınlıyorum. Bu videomda destek ve direnç çizimleri uygulamalarıyla devam edeceğiz ve pullback stratejisiyle nasıl alım satım yapılır bunu göreceğiz. Her videoda belirttiğim gibi bu videoda da belirtmek istiyorum ki burada göreceğiniz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece öğretmek amaçlı yayınlanmıştır. Bir önceki videoda direnç ve destek noktaları nasıl çizilir öğrenmiştik. Bir hatırlayalım. Şu şekilde hareket eden bir grafikte aşağıda belirleyeceğimiz dip noktaları birleştirerek belirleyeceğimiz bölge destek, tepe noktaları birleştirerek belirleyeceğimiz bölge ise direnç bölgesi oluyordu. Destek fiyatı yukarı yönlü hareket ettiriyordu. Çünkü destek bölgelerinde talep fazlaydı, alım fazlaydı ve talep arttığı için fiyat da artıyordu. Direnç bölgelerinde ise fiyat direnç bölgesine çarptığında aşağı yönlü hareket ediyordu. Peki bu sonsuza kadar böyle miydi? Hayır. Direnç ve destek bölgeleri kırılabiliyordu. Bir başka söylediğimiz şey de şuydu. Direnç ve destek bölgeleri çizerken dikkat edeceğimiz hususlar vardı. Örneğin bir destek bölgesi belirlediniz ve fiyat buna hiç saygı göstermiyor. Sürekli altına ve üstüne hareketler yapıyorsa bu çizim yanlış demektir. Bir diğer dikkat edeceğimiz husussa destek ve direnç bölgeleri tek bir çizgiden oluşmuyordu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Birkaç uygulama yapalım. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Teknik analizde kullandığımız her indikatör tüm piyasalarda geçerliydi. Euro Amerikan doları 4 saatlik grafikteyiz. Şimdi bir direnç bölgesi belirleyelim. Bir tepe aldım. Hatta şuraya alalım.
Ve şuraya alalım. Bu direnç bölgesine baktığım zaman, biraz grafiğe yaklaştığım zaman şurada bir dokunuş almış. Geçmişe gidelim. Belirlediğim direnç bölgesi şurada bir dokunuş almış. Fiyat aşağı sarkmış. Burada bir dokunuş almış. Burada fiyatı aşağı sarkıtmış. Burada tekrar fiyatı aşağı sarkıtmış. Burada tekrar, burada tekrar. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere fiyatı aşağı sarkıtmış. Güzel bir direnç bölgesi belirledik. Ve canlı olarak baktığımızda şu anda Euro dolar paritesinde tekrardan aynı direnç bölgesine gelmiş ve fiyatı aşağı yönlü hareket ettiriyor. Aynı grafik üzerinde biraz daha geçmişe gitmek istiyorum. Şuraya yaklaştığımda burada bu bölgenin destek olarak görev yaptığını görebiliyoruz. Şurada, şurada, şurada ve burada, burada destek olarak görev yapmış. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Güçlü destek bölgeleri kırıldığında güçlü direnç bölgeleri haline geliyordu. Ve gördüğümüz gibi şu an direnç olarak çalışıyor.
Holo USDT 4 saatlik grafiğindeyiz. Burada bahsetmek istediğim bir şey var. Eğer dip ve tepe noktaları iyi göremiyorsanız göstergeler bölümünde arama kısmına zikzak yazarsanız aşağıda çıkıyor. Üstüne bir kez tıkladığımızda grafiğimiz üzerinde böyle bir dip ve tepe noktaları gösteren bir çizgi beliriyor. Bu şekilde dip ve tepe noktaları daha rahat görebilirsiniz. Şimdi bir tepe noktası, bir dip noktası alıyorum. <clears throat> Zikzakı şimdi ben kaldırmak istiyorum. Burada <clears throat> bir mumun kapanış yaptığı yerden şöyle sanırım bir destek bölgesi belirlemiş olduk. Gördüğünüz gibi fiyat burada desteğe geliyor ve yükseliyor. Burada geliyor, yükseliyor. Burada yine geliyor. Fakat burada kırmış. Peki kırılımlardan bahsedelim. Burada eğer fiyat kırıldı diye direkt bir short pozisyona girersek ya da satış yaparsak yanılabiliriz. Bu kırılım fake de olabilir. Yani bu kırılım burada kırılıp yukarı yönlü de hareket edebilir. Peki bu kırılımlardan nasıl faydalanacağız? Nasıl pozisyon alacağız? Bir de buna bakalım. IOTA BTC 4 saatlik grafikteyim. Şöyle ekranı küçültmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir direnç bölgesi var. Burada fiyat dirence çarpıyor ve aşağı yönlü hareket ediyor. Burada ikinci kez geliyor ve aşağı yönlü hareket ediyor. Burada üçüncü kez geliyor, aşağı yönlü hareket ediyor. Ve şurada kırılımı gerçekleştiriyor.
Kırılımın gerçekleştiği bölgeye bir yakınlaşalım. Şimdi burada şurada şu mumla kırılım gerçekleşiyor. Eğer burada direkt kırılım gerçekleşti diye bir alım yapsaydık ya da bir long pozisyona girseydik bu kırılım aşağı yönlü de hareket edebilirdi. Peki bir kırılımın fake olup olmadığını nasıl anlayacağız? Pullback stratejisi dediğimiz retesti bekleyeceğiz. Yani kırılımdan sonra ikinci kez bu bölgeyi test etmesini bekleyeceğiz. <clears throat> Şurada bu mum burayı kırıyor ve ikinci kez bu bölgeye geldiğinde, test ettiğinde burayı artık bir destek noktası haline, bölgesi haline getiriyor ve fiyatı yükseltiyor. Şöyle tekrar bakalım. Hatta biraz daha yakınlaşalım. Şimdi ne dedik? Şurada şu mumla, şu yeşil mumla beraber kırılım gerçekleşiyor. Şu yeşil mumla beraber kırılım gerçekleşiyor. Sonra fiyat tekrardan bu bölgeye geldiğinde retest ediyor ve burayı artık bir destek bölgesi olarak kullanıp fiyatı şu mumla yukarı hareket ettiriyor. İşte bu retesti gördüğümüz bölgede yukarı yönlü mum hareketini gördüğümüzde bir alım gerçekleştirebiliriz. Devamına bakalım. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. <clears throat> Güçlü direnç bölgeleri kırıldığında güçlü destek bölgeleri olur demiştik. Şurada bir alım yaptığımızı varsayalım. Fiyat burada ikinci testini yapıyor ve daha sonra buraya kadar çıkıyor. Bakın destek bölgemiz ne kadar güçlü. 1, 2, 3 ve daha sonra burada 4 ve burada 5. kez görevini yapıyor ve fiyat bu bölgeye geldiğinde fiyatı yukarı yönlü hareket ettiriyor.
İşte bu şekilde direnç ve desteklerdeki kırılımlarla pozisyon alabiliyoruz. Bir sonraki videomda daha fazla uygulamayla devam edeceğiz. <clears throat> Eğer videolarım sizlere yardımcı olduysa kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın, sağlıkla kalın.